Ne haber arkadaşlar, HARİKA M.Ç.U-BRAWL STARS kendinden birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine kuzenimin oynayışını test edeceğiz arkadaşlar. Ve ikinci bölümünü ikinci kez test ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümü test etmenin. Haydi bakalım, bu arada şu karakter maça gelebiliyor Ali. Haydi bakalım oynayalım. Ben hazırım. Sen de hazır ver. Haydi bakalım arkadaşlar. Oo harika ya. Leon seçmiş.
Ya onu seçmiş ya. İlk önce yük toplayak mı?
Evet, yük toplayalım ilk önce.
Ama son 8'de
Haydi bakalım arkadaşlar. Buralarda da bayağı yük varmış. O kıl önde mi ya? Aha. Kılıymış arkadaşlar. Aha ultim geldi. Gelme ya. Kılığım mı kendim mi belli değil. Aha kılıymış. Gene kılığı şaşırmadık arkadaşlar. Haydi bakalım şöyle gidelim. Neredeyse 10.000 canım. Şurada da yükler var. Şurada da var. 10.000'e ulaştı canım. Ultim var, hiperim de olacak şimdi. Haydi bakalım arkadaşlar. Oha bayağı yüküm oldu lan benim. Sanat ya. Hiperim de doluyor. Haydi bakalım.
Ya.
Yah diyor arkadaşlar. Haydi bakalım kaç yüküm var tahmin edemezsin.
I'm lagging.
Lan basamadık.
Ne? Benim seçtiğime pişman oldum. Ben seçsem.
Ben de değişiyorum bakalım. Tabii ki de Kazem'i seçeceğim arkadaşlar. Keşke söylemiştim.
Ya hayır, hayır, Kaze seçme.
Tamam Kaze seçmiyorum. Tamam Kaze seçmiyorum. Kaze seçmiyorum. Tamam.
Ama gel, hayır. Gel bu en son seçtim.
Tamam Kaze'yi seçmiyorum. Kaze seçme diyor bu arada arkadaşlar. Sesi geldi. Hadi hazır ver, hazır ver.
Ben daha karakter seçeceğime karar veriyorum. Ama hayatımı seçmeyeceğim.
Haydi bakalım. Ne seçti acaba? Aha bunu seçeceğini tahmin etmiştim.
Benim
Hadi bakalım arkadaşlar.
Bunun aksesuarı
Ya bu defa beni az yükü olan yere koymuşlar yalnız. Ya burada da çok yük varmış gerçi.
aksesuarı aksesuar yaptı. Ne yaptı?
Aksesuar ne yapıyor bunu?
Ben Art'ın aksesuarlarını çok kullanmıyorum ki. Daha bugün aldım Art'ın iki aksesuarını da. Hadi bakalım.
Sadece deneyebilir miyim aksesuarı sende?
Dene.
Sadece deneyebilir miyim? Çok neredesin? Çok merak ettim.
Dene. Dene. Ben de aksesuar deneyebilirsin.
Gördüm senin kuşunun bir tanesini.
Dur şunu da alayım öyle.
Tamam. Aa bak sana kaldım. Altın de bak.
Tamam.
O ne ya? Hiçbir şey olmadı. Gelme.
Gelmiyorum, bir şey yapmayacağım ya. Sadece böyle yapacağım.
Ya bir şey olmadı daha ben. Kalmam ben.
Kanmam ben diyor arkadaşlar. Hadi bakalım şunu da kıralım. Şurada da bayağı abi alalım.
Ya bırak ya. Onları ben alayım ya. Bırak ya. Lütfen ya. Bırak ya.
Ya sen 6000 7000 hasar veriyor zaten ulti hiper şarjınla birlikte.
Yok.
Yanlışlıkla ateş ettim, yanlışlıkla.
Gıcık dislike.
Bir de dislike atıyor diyor arkadaşlar.
Olmuyor ya. Ben görmüşüm gibi.
Hadi bakalım değişiyorum.
Ne seçsem ki? Altı
She's a mechanic with a reptile hair. Not great with people.
Acaba ne fazla taşı? Neydi?
Kenji seçtim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Spear, and ready to suffer.
Ya biraz yavaş yapar mısın? Çünkü ben bir dakika senin 30.000 yükü kırmam duruyor.
Ne?
Şu an bir yük bile alamadım.
Şu an sana bir yük bile toplayamamış galiba arkadaşlar. Öyle diyor kendisi.
Evet, şu an ikinci yükümü almaya çalışıyorum.
Ben de üçüncü yükümü aldım.
Lütfen beni rahat bırak. Biraz yavaş gitsen de ya. Aa, gıcık. Gıcık.
Kesin buralarda bir yerlerde pusu kurmuştur o. Aha burada.
Ya.
Spear, steel, and ready.
Hadi bakalım bunu da aldım.
Ya iki yüklüyüm ya, gelmiş şey değil. Kanmam ben ona. Hiç uğraşma.
Arkadaş olarak gel.
Ha, boş ver.
Ya yap ya abi.
I do not seek. I only seek justice.
Canımın yarısını yedi arkadaşlar.
Yaklaşma. Yaklaşma. Daha fazla yerim.
Piper'a bak, Piper'a suikastçılık yaptı bana.
Onun aksesuarı galiba daha hızlı doluyor. Bırak da yük toplayayım ya. Of ya.
Ben de topluyorum işte.
Sakın al gelme yanıma, bak pusu kurarım.
Sakın gelme yanıma diyor arkadaşlar.
Ya ana alma ona ya.
Ya abi. Canım yükselttim ki.
Benim yüklerimi alıyorum ya. Yasak koyuyorum. Yüklerimi alıyorsun.
Haydi bakalım başka bir şey seçiyorum.
Forgive me, but it must be done.
Kaza dışında
Tamam hazırım.
biliyorum kazı seçtim.
Kazı seçmedim ya.
Biliyorum kazı seçtim canım.
Ya kazı seçmedim.
Oyunun sesini duyabiliyorum ben.
Tamam değişiyorum. Tamam değişiyorum. Bekle değişiyorum. Ya arkadaşlar anladı ya. Neyse. Hadi bakalım. Değiştim ben hadi.
Hangi karakter olduğunu biliyorum ki. Ben bütün karakterleri denedim tek tek usanmadan.
Oha.
Ya bunu bir seçtim ya. En gıcık olduğum, öldüğüm karakter.
En gıcık olduğu ve en çok öldüğü karaktermiş bu arada bu.
Aslında daha çok öldüğüm karakter var da. Baloncuk makine.
Oha şimdi bu.
Birbirimizin yüklerimizi almamız yasak. İki yüklüyüm daha. Sen kaç yüklüsün?
Ben de 2. Şimdi 3 oldu.
Özel gücümü sandığa kullandım.
Hadi bakalım kırıldı.
Kaç yüklüsün?
4.
Yaklaşmayacağım.
Sen de 4 yüklüsün.
Anlam ben ona. Ya bütün yükleri sen mi aldın?
Hayır 4 yüklüyüm ya, görmedin mi? Al sen şimdi 5 yüklüsün. <laughs> Şaka gibi arkadaşlar.
Daha say.
Hiç yük yok burada.
Bir daha say sen de.
Aha şurada yükler var.
Ya biraz bana da bırak.
Ya zaten çok şey topluyorsun sen.
Ya kaç yüklüsün?
Söylemem.
Neden?
Tamam söyleyeceğim.
Kaç?
8. 8.
6. Bana bir saldırma, oraya bir göz atacağım.
Tamam arkadaşlar.
Hayır. O yükü ben alabilir miyim?
Tamam ötekini de sen al. Bunu ben alacağım. Tamam şunu sen al, izin veriyorum.
Benden uzak dur.
Uzak duruyorum ya.
Senin özel gücünü biliyorum. Tamam mı? Çok fena yapıyorum senin özel gücünü. Ya bir şey diyeceğim. Benim özel gücüm yok ya. Çok az.
Sanki benim var.
Ortaya gelebilir miyim ben bu savaşmasam?
Gıcık.
Yine gıcık dedi.
Gıcık. Gıcık.
Gıcık diyor arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Bekle seçeyim.
Hadi hazır ver.
Dur. Değiştirsem yok ya, değiştirmeyeyim. Piper seçeyim.
Haydi bakalım arkadaşlar. Bekliyorum.
Acaba ne seçti?
<laughs> Arkadaş bir şoka uğradı. Haydi bakalım.
Haksızlık yapıyorsun. O zaman bütün yükleri ben
Bir maç sadece, bir maç. Bir maç. Bir maç sadece.
O zaman bütün yükler benim. Tamam mı? Hiçbir yüke dokunmuyorsun. Bir yükle savaşacağız seninle.
Kaç yükle?
Sen bir yüklü olacaksın. Bütün yükler benim.
Tamam, 3 yük olsun yeter bana.
Benim de şu an 3 yüküm var. Bir şey diyeceğim, bunun aksesuarı ne yapıyor? Tokat.
Ya işte ha şeydin mi bunun?
Gelme, gelme. Ha, kanmam ben ona. Onun yerine şuna kanarım.
Ya öf sanat ya. Ya alt üstü bir karakter. He tam tik çizdi.
Lütfen bana dokunma. Ortalıkta geziyorum. Bütün yükler benim.
Is this really your best?
Gizlice yük toplayacağım arkadaşlar.
Duyabiliyorum seni.
Ne dedim? Neyi mi duydun? Bir şey demedim. Aa, oha.
You will regret that.
Lan ne yaptın bana?
Ya abi 10 yükün var bir zahmet. Bir de dislike atıyor ya, şaka gibi. <laughs> Görsün sen şimdi.
Bir turda biz kazanalım, Allah Allah.
Nerede benim favorim?
Ne seçtiğini biliyorum. Adı neydi ya onun? Ne seçtiğini biliyorum bu arada. Söyleyeyim mi adını?
Söyle.
Nerede onun adına bakayım. Adı. Karakteri bulamıyorum. İnternetimi kapattım. Hiçbir şey yapmadım. <clears throat> Ha.
Hadi hazır ver artık.
Dur, karakterin adını söyleyeceğim.
Ya Grom işte, Grom F.
<laughs> Ben Grom'u bulamadım. Ay, keşke ona
Sen de o zaman söyle, zaten belli oldu artık. Bu hayalet seçmiş gene şeydi.
Görürsün sen şimdi.
Ya ya diye ses geliyor.
Bunun da canı çok az ya şeyde göre. Gene yeneceğim gibi.
Seninki can.
He?
Seninki kaç can?
7300 şu anda. Seninki muhtemelen daha fazla.
Benimki 80'lerde. 8.
Evet, 8000 falan. Evet, 8200 canın.
Yaklaşmıyorum sana, acıdım.
Tamam. Ben de yükleri toplayacağım.
Ya bana yük bırakmamış yaş.
Senin canına yaklaştım. Hatta geçmiş bile olabilirim. Buraya gelince ne kadar hızlanıyorum. Oha yani. Ne ara altı yük topladın.
Bir daha say.
Benim canım kutuyla aynı. Benim de şimdi 6 yüküm vardı. Onun şimdi 10 yükü olmuştur arkadaşlar. Oha, 8 yükü var.
Saldırma, düşerim.
Dibime girerse. Haydi bakalım, bekliyoruz. Hiç yük bırakmamışsın ki sen, asıl tüm yükleri toplamışsın.
Bunlar
Şimdi 100 yükün var senin yani. Kesin bir yere pustu. Nerede ya? Allah Allah, hiçbir yerde yok. Hayalet avı. Aha çıktı. Ya abi ya.
ya saldırma olsun, ne olur. Ne olur canım da olsun. Ya adil savaşak ya, canım da olsun.
Az önce kazayla acımıyordun ama. Ya o kadar hızlısın ki. Ha, canı doldu bile, haksızlık. Heh, geliyor. Harika. Ya abi. Ya şaka mı ya? Ya göstereceğim ben sana şimdi, dur.
Kazayı seçemezsin.
Kaze seçmeyeceğim. Ne seçeyim ya? Haydi bakalım, bakıyorum öyle. Tamamdır, gene toksik zamanı. Hadi hazır ver. Kesin var ya, o da o benim seçtiğim seçti. Ya abi başlayacağım bu hayaleti.
Ya yine Edgar seçmiş ya. Gıcık oldum vallahi ya. Edgar da yasak olsun bana ne?
Yes.
Frank de yasak olsun. Gıcık Frank. Aklıma bir fikir geldi. Çok güzel. Bütün yükler benim.
Ya aynen. Hile bas. Yuh.
Bırak bunu alayım ya ben.
Ya abi bir kere atlayabilsem. Hı. İşte öyle olur.
Gıcık. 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 Gıcık.
Gıcık diyor. <laughs>
Gıcık. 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 Gıcık.
Haydi bakalım son bir maç daha atalım, sonra videoyu sonlandıralım, değil mi Sanat?
Hayır.
Niye videoyu sonlandırmayalım? 16 dakika oldu. Ne seçeyim ya? Hepsi çok güzel. Abi. Bu mu seçsem? Daha hiperi gelmedi ama hiper şarjı gelsin öyle.
Ain't nothing but a ball thing, baby. Bless your heart. I'll curse it.
Yine bunu seçeyim.
Rise to the top. Watch my enemies drop.
Melody seçtim. Biliyorum. Seçtim.
Yanlışlıkla ses aldım arkadaşlar. Haydi bakalım.
Seçtiğimi gördün mü?
Ne? Gördüm. Bir keresinde bu karakterle seni ezmiştim, hatırlıyor musun?
Bir kere de ben ezmiştim.
He, ben Kenji seçmiştim, sen Bea. Çünkü 4000 hasar veriyorsun. Yine aynı şey olacak.
İzin ver bari birazcık toplayayım. Zaten ben B'lerim yoksa senin B.
Ya bir zaten 4000 hasar veriyor. 4500 mi ne veriyordu?
Ya da pusuya düşmeyeyim. Alayım şu.
Ne kadar çok yükü var.
Kaç yüküm olduğunu biliyor musun ki?
Oha, 1920 hasar veriyor. Gaz bile.
Yük var mı ya buralarda?
Kaç yüküm oldu acaba? Yüküm oldu. Haydi bakalım. Bil bakalım kaç yüküm oldu.
Hı, 10.
10 değil, bir tık al, bir tık in.
9.
Evet, 9.
Benim de az.
Ya abi ne ara oraya gittin? Abi yavaşlattı. Abi oha, 7000 hasar. Oha. 8 kaldı lan canım, dislike atıyor şaka gibi.
Ya çık oradan.
O 7000 hasar ne?
Geliyorum. Geliyorum bak. Koştururum etrafta, koşu sporu yaparım bak şimdi. Hızlanırım bak.
8 canlı hayatta kaldım, şaka gibi.
Nerede ya bu?
Ya abi.
Bir saniye.
Haydi bakalım arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Size sağdan soldan yapmıyoruz halbuki telefonla çekince. Haydi görüşürüz. Harika M.Ç.U Brawl Stars.